Hepinize selam arkadaşlar. Yine yepyeni ve o kadar güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün iki video atacağım. Belki 3, belki 4. Ya ilk video Beşiktaş kartları. Orijinal arkadaşlar. Hemen dizeyim. Orijinalliğini siz de görün. Orijinal mi, orijinal değil mi? Görün. Çünkü direkt sorarak aldık. Orijinal kart. Bayağı pahalı, 180 lira. Normal kartlar 80 liraymış. Orijinalleri 180'miş. Şöyle arkadaşlar, su döküldü üstlerine. Bir aksilik yaşadık. O yüzden bir dakika başlatış şeyi çekeceğim. Nasıldı arkadaşlar? Ben çok beğendim bakın. Hadi diyorsunuz, boş yapma. Orijinal. Orijinal, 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 orijinal. Hatta birisinde barkod bile var. Şuna bakın. Acaba bu barkodlu olan hangisiymiş? Sürpriz. Ben de arkadaşlar ben açtım kartları ama bilmiyorum gerçekten barkodlu olan hangisi. Şimdi ben unuttum hepsini. Bir tane kart açtık. Ne çıktı? Acaba Çoçon diye bir şey. Bir şey diyorum sanki. Ben de Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Beşiktaşlı olanlar yorumlar, işte yorum gelmiyor. Beşiktaşlı olanlar like atıp abone olsun. Beşiktaş, Atiba, orta saha. Arkasından birisi görünüyor. Acaba o Redmond olabilir mi? Şöyle Redmond galiba o. Siyah eski formalarıyla. Ve neymiş? Nathan Redmond. Şapkayla yarışmış. Hangisi Redmond anlamadım. Şu mu Redmond, bu mu Redmond? İkisi de aynı sanki. Arkadan o kim? Arkadaki. Bilmiyorum. Resme 3 tane koymuşlar oyuncu. Hangisi futbol bizim Redmond bilemedim. Forvet Redmond. Ha, numaralarını da söyleyelim. Atiba'nın 13, Redmond'un 15. Sıraya göre gidelim.
Jackson Fernandez. Orta saha oyuncusu. Beşiktaş'ın en iyi üçüncüsü. 83 numaralı Jackson Fernandez. Jackson. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Hiçbir şey söylemedim. Bari bir şey söyleyeyim. Jackson Fernandez'den iki tane var. Açtım önceden biliyorum. Evet, devam ediyoruz. 3 dakika, o 4 dakika olmuş arkadaşlar. Ve biz daha 4. futbolcumuzdayız. Romain Saiss. Beşiktaş oyuncu, defans ve 26. Nereden aldınız derseniz Manavgat'ta Normal var. Oradan aldık. Manavgat'ta Normal'da bir tane oyuncakçıya girdiniz. Galatasaray'da var, Fenerbahçe'si de var. Richard Abubakar. Arkadaşlar biliyorum Abubakar'ın burada olduğunu. Abubakar'ı şöyle size göstereyim. Beşiktaş'ın yıldız golcüsü. Ama gitti diyorlar Abubakar'ı. Forvet 10 numara. Arkadaşlar 5 dakikamız doldu. Hızlı olalım. Hızlı açalım da. Salih Uçan. Bildiğiniz gibi iyi bir oyuncu. Orta sahada. 8 numaralı. Şu an en alt numarada Salih Uçan var. Hızlı olalım. 5,5 dakikamız doldu çünkü. Jackson Muleka. Beşiktaş'ın 4. en iyisi. Mükemmel bir golcü. Forvet'te 40 numaralı. Arkadaşlar ben burada numarasına göre sıraya diziyorum. Oradan bayağı zaman kaybediyoruz. Dele Alli ile Cenk Tosun birlikte. Şurada Cenk Tosun var. Şurada da Dele Alli var. Bakın. Bir oyuncunun Bile girebiliyorum yani. Dele Alli, Cenk Tosun. Bunu bir yere koyacağım çünkü birisi 11 numarada, birisi 9 numarada. Onu şöyle buraya dikelim. Jackson Fernandez 2. Böyle de çıkmış. Orta saha oyuncusu. Onu da yanlarına dikelim. Böyle. Jackson Fernandez. Olmadı arkadaşlar ya. Ha, Jackson Fernandez'i Dele Alli. Adını tam okuyamıyorum. Masuaku. Masuaku. Arthur Masuaku. Nedense arkasını dönmüş. 25 numara. Bekleyin. Arkadaşlar diyorum 7,5 dakikamız doldu. Yuh diyorsunuz. Hadi hızlı ol diyorsunuz. Olacağım. Olmaya çalışacağım daha doğrusu. Olamıyorum çünkü. Galiba en büyük numara 83 Jackson Fernandez'in. Arkadaşlar ama şunu söyleyeyim. Aralarında nedense kalecimiz Mert Günok veya Ersin Destanoğlu yok. Bu arada şimdi bu videodan ardından araba kartları açılımı yapacağım. Onları da açtım. Ve 9 numara Cenk Tosun. Cenk Tosun yüzün dönmüyor burada. 9 numara Cenk Tosun forvet oyuncusu. Çok iyi Cenk Tosun. Ve son arkadaşlar sürpriz oyuncumuz, barkodlu oyuncumuz Dele Alli. 11 numaralı orta sahada Dele Alli. Arkadaşlar bu tür futbolcu kartları videosunun devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika. Arkadaşlar 8 hatta 9 dakika sonundayız.